Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda eşit kütleli K ve L dağ keçileri bir tepenin en alt noktasından harekete başlayıp şekilde verilen yolları izleyerek aynı sürede tepenin en üst noktasına çıkıyor. Bu dağ keçilerinin tepenin üst noktasına ulaştıklarında hızlarının büyüklükleri 1 ve 2V olduğuna göre hangileri doğrudur? Yerçekimi kuvvetinin keçiler üzerinde yaptığı işler eşittir. Yerçekimi kuvvetinin yaptığı iş dendiği zaman MGH demektir. Yani tepenin yer seviyesine olan uzaklığına baktığınız zaman H kadar. Yani ister K keçisi ister L keçisi farklı yollardan gitse de yere H kadar yükselmiş uzaklık olarak. Bu dağ keçilerin kütlelerine bakıyorsunuz eşit. H'lar aynı, M'ler aynı, G zaten bulundukları yer itibariyle aynı. O zaman yer çekiminin yaptığı iş potansiyel enerji demek olduğu için eşittir. K keçisinin ortalama gücü L keçisininkine göre daha küçüktür. Ortalama güç dendiğinde neye eşittir? İş bölü zaman şeklinde söylüyorsunuz. Şimdi buraya baktığınızda bir zaman kavramı var mı? Hemen ona dikkat edeceksiniz. Aynı sürede tepenin en üst noktasına çıkıyorlar. Yani zaman kavramı eşit. O zaman ben güçleri neyle kıyaslayacağım arkadaşlar? Yaptıkları işlerle. Yaptıkları iş ne demektir? Kazandığı enerjiyle kıyaslayacağım. Evet, bunların her ikisinin enerjilerine baktığınız zaman potansiyel enerjileri eşittir. MGH, MGH. Ama kinetik enerjileri hızları farklı. K'nın kinetik enerjisi 1 bölü 2 mv kare. L'nin kinetik enerjisi 1 bölü 2 m 2V'nin karesinden 4V kare. Yani L'nin kinetik enerjisi daha fazladır. L'nin kinetik enerjisinin fazla olması, yaptığı işin büyük olması, L'nin yaptığı iş daha fazla, kazandığı hız daha fazla olduğu için ortalama gücü de daha fazladır. Yani kısaca K'nın kazandığı enerji küçük olduğu için ortalama gücü de daha küçük anlamına gelir. Dolayısıyla güçleri eşittir ifadesi yanlış olur. Yani cevabımız C seçeneği olmalıdır. Altıncı soruya bakıyorum. Yenilenebilir, yenilenemez enerji kaynakları ile ilgili hangi yargılar doğrudur? Bir depodaki doğal gaz yakıldığında enerjisini kimyasal enerjiye dönüştürür. Şimdi oradaki yanma olayı kimyasal enerjidir ama elde edilen enerji ısı enerjisidir. Olaya oradan bakmanız gerekiyor. Yani amaç orada kimyasal enerji elde etmek değildir. Yanma işi, doğalgazın yanması, yakılması sonucunda açığa çıkan enerji ısı enerjisidir. Bu yüzden birinci ifade yanlıştır. Yenilenebilir enerji kaynaklarından jeotermal enerji ancak yeraltı sularının sıcak olduğu bölgelerde üretilebilir.
Şimdi jeotermal demek suların, yani yeraltı sularının yerkürenin merkezindeki ısı enerjisi sebebiyle çeşitli kanallardan bu enerjiyi alarak ısınması demektir. Bu ısınması sonucunda kullanılabilir. O zaman ne olabilir ancak? Yeraltı sularının sıcak olduğu bölgeler. Neresi ise mesela Manisa, mesela Nevşehir gibi her ilde bu olmadığı için her ilde de bu kullanılamaz. O zaman doğru bir ifade olur. Dalga enerjisi denizin yüzeyinde veya yüzey altındaki dalga basınçlarından elde edilir. Yani dalga enerjisinin elde edilme şeklinden bahsediyor. Bir enerji taşıma şeklidir. Denizin yüzeyindeki hareketlilik veya dibindeki enerji aktarımı sayesinde olan bir enerji çeşididir. İfade olarak dolayısıyla doğru olur. Yani cevabımız D seçeneğidir. Tuğçe ve Serkan üzerlerinde kütleler bulunan cisimleri ağırlıksız ve eşit bölmeli çubuklar vasıtasıyla şekildeki gibi yatay konuma, yani bastırıp yatay konuma getirmek istiyorlar. Yer çekimine karşı yaptıkları işler ne kadardır? Şimdi burada bu Tuğçe'nin ve Serkan'ın uyguladığı kuvveti bulmamız gerekiyor. Şimdi yer çekimine karşı dediği için denge şartı gereği Tuğçe'nin uyguladığı kuvvete F1 diyorum. Yani tam desteğe göre tork alacağım. Uzaklıklarına bakıyorum. Her biri eşit aralık görüyorsunuz. Buralara 1 1 desem M kütlesinin aralığı 2 birim. Kuvvetlerin doğrultuları paralel olduğu için dik bileşen almanıza gerek yoktur. Yani sol taraftan mg çarpı şurası 1 aralık, desteğe olan uzaklık 2 anlamında konuştuk aslında. M kütlenin desteğe olan uzaklığı 2 birim. 2 mg'nin desteğe olan uzaklığı 1 birim. Tuğçe'nin uyguladığı kuvvetin desteğe olan uzaklığı 1 birim. Buradan F1'i çekersek F1 eşittir 4 mg kadarlık bir kuvvettir. İşe geçmeden Serkan'ın uyguladığı kuvveti bulmak istiyorum. Buna da F2 diyorum. Burada aralıklara dikkat ederseniz yine hep birer birim aralıklarla gelmiş. Yani sol taraftan 6 mg çarpı desteğe olan uzaklık 2 birim. 1 mg'nin desteğe olan uzaklığı 1 birim. Sağ tarafta 4 mg'nin uzaklığı 1 birim. Artı F2'nin uzaklığı ise desteğe olan uzaklığı ise 2 birim. Buradan ne gelecektir? 2 kere 6 12, bir tane 13. 4'ü karşı tarafa geçiriyorum. 13'ten 4'ü çıkarırsam 9. Yani denklem olarak sol tarafta 9 mg F2 olarak ne buldum? F2 çarpı Desteğe olan uzaklığı düşünürsem de F2 çarpı buradan ne gelecektir? 2 gelecektir. F2'yi çekerseniz 9 bölü 2 gibi bir değer buluyorsunuz. Bundan sonra yapılan iş kuvvetleri buldunuz. Yapılan iş yer çekimine karşı derse düşeyde aldığınız yollarla çarpacaksınız. F1 yatay konuma gelmesi için 1 birim inmesi gerekiyor. F2'nin yatay konuma gelmesi için 2 birim inmesi gerekiyor. Yani Tuğçe'nin yaptığı iş kuvvet çarpı yoldan gidiyorsunuz tabii ki. Uyguladığı kuvvet 4 mg, aldığı yol 1H kadar. Serkan'ın uyguladığı kuvvet ise 9 bölü 2 mg çarpı 2H kadar. 2'ler gitti, MGH'lar gitti. Cevabınız buradan 4 bölü 9 olarak gelmesi gerekiyor. Yani D seçeneği olur. Bir çocuk düşey kesiti şekildeki gibi olan buzlu yolun K noktasından kızakla kaymaya başlıyor. Çocuk hareketi sırasında en fazla M noktasına kadar çıkabiliyor. Şimdi K noktasından harekete başlıyor. M noktasına kadar çıkabiliyorsa burada artık hızı bitmiş demektir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur? K noktasından bir ilk hızla harekete başlamıştır. Harekete başladığı yerin daha yukarısına çıkabiliyorsa, yani düşünün şurada bir 2 MGH'ınız var. Burada sadece 1 MGH. 1 MGH ile 2 MGH'a çıkamazsınız enerji korunumu gereği. Artı daha fazla bir enerji ihtiyaç var. O zaman K noktasından mutlaka daha yukarıya çıkaracak eşitlik açısından bir ilk hıza ihtiyaç vardır. Yani bir kesinlikle doğrudur. Enerji korunumunu yazın ki sürtünmeyi de bilmiyorsunuz. Parantez içi arıyorsunuz. Öyle bir ifade yok. Sağ tarafta o zaman 2 MGH var ama sol tarafta 1 MGH. Böyle bir eşitlik olamaz. O zaman diyorsunuz ki artı burada 1 bölü 2 mv kare olursa bu denklem eşittir hale gelebilir. Yani bir kesinlikle doğrudur. Kızağın K noktasındaki <clears throat> kinetik enerjisi L noktasındaki yere göre potansiyel enerjisine eşittir. Şimdi K noktasındaki kinetik enerji artı bir de potansiyel var. L noktasındaki potansiyele eşittir diyemezsiniz. Burada referans seçimi yapmaya çalışın. Şimdi birin kesinlikle doğru olduğunu söyledik. K'daki kinetik enerjisi demek buradaki hızı demek. Şöyle yer seviyesi seçerseniz H hala aynı olduğuna göre K noktasındaki hızı L noktasındaki hızı dese belki bir şeyler söyleyeceksiniz. Ama K noktasındaki kinetik enerji 1 bölü 2 mv kare. L noktasındaki potansiyel enerji MGH. Bunun buna eşitliğini söyleyebilmeniz için Ortamda başka verilere ihtiyaç var. Mesela sürtünme var mı? Bunu bilmiyorsunuz. 2. Ama bunu şuradan çıkartabilirim diyorsanız K noktasındaki enerjiyi M'ye eşitleyin. Yer seviyesi olarak bunu alın. O zaman 1 bölü 2 mv kare M'ye kadar çıkartmışsa yani 1 bölü 2 mv kare mgh'e eşit. Ama yine burada ne lazım? Ya sürtünme varsa diyorsunuz. Yani KM arasından bunu ispatlayacağınızı düşünmeniz için de sürtünmesiz olduğunu bilmeniz lazım. O yüzden buradan da gitseniz kesinlikle yorum yapılamaz. K ve L noktalarından geçerken hızları eşit büyüklüktedir. Yine sürtünme olmadığı sürece bu eşitliği yazma şansınız yoktur. Doğru cevabımız A seçeneğidir.